Evet arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft villa, villa havuzlu villa yapacağız. Evet, kıyısına girelim. Villa yapacak boş bir yer bulalım. Uçalım bakalım. Arkadaşlar, villa yapmak ve uçmak bana göre çok eğlenceli. Burayı yapabiliriz. Havuzlu villayı başlayalım. Ama burası da çok otlu. Otsuz olan bir yere gidelim. Bulalım bakalım. Arkadaşlar, sanki otsuz olan yer hiç yokmuş gibi, baksanıza. Neyse. Mecburen otlu otlu yapacağız. Ben otlu otlu yapmayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çok kötü oluyor. Arkadaşlar, isterseniz ilk önce nasıl yapacağımızı anlatayım ben size. Birinci katını ya da yatak odası olarak yapacağız. İkinci katında havuz olarak yapacağız. Şimdi duvarları yapacağız. Duvarları yaptıktan sonra kapıyı da ekleyeceğiz. Kapıyı ekledikten sonra da yatak odasını düzenlemeye başlayabiliriz. Çok eğlenceli olacak. Umarım bu videomu bitirdiğimde çok beğenirsiniz arkadaşlar. Ben beğenileceğini düşünüyorum. Ya siz? Ama tabii ki de cevaplarınızı şu an alamam. Çünkü canlı olarak yayın yapmıyorum. Evet, duvarları başladık arkadaşlar. Birazcık uzun sürüyor değil mi arkadaşlar? Şimdi merdiveni ben tam bu köşeyi yapmayı düşünüyorum. O yüzden buradaki köşeyi boş bırakacağım.
Ama kapatmadan önce birazcık şu otları temizleyip sonra meşale yakalım. Bence böyle güzel oldu arkadaşlar. Şimdi tavanı yapabiliriz. Evet, güzel. Hı, yatağımız burada. Ben buraya iki kişilik yatak yapmak istiyorum. Ve yaptım. Azıcık da chest koyalım. Biraz resim. O çok büyük oldu. Bir keresinde aynı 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 olmaz. Bence güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci katımıza geçebiliriz. Yanlış yapmışım. <laughs> Komik. Şimdi ikinci katımızın duvarlarını başlatabiliriz. Ben bu duvarları uzun yapacağım arkadaşlar. dört tane beş tane falan. Havuz yapacağız ya. O yüzden. Bu kat havuz katı. Aa, villamız da çok küçük olacak gibi gözüküyor. Neyse, havuzumuzu da küçük yapacağız o zaman. Umarım güzel olur havuzumuz. Bir garip villa olacak bence. Ben genelde yaptığım evlere cam koymam. Onun yerine meşale koyarım. Böyle aydınlatırım.
Ama bir gün ben yirmi katlı falan apartman videosu yapmayı düşünüyorum. O zaman hmm, bu camları koyabilirim arkadaşlar. Videom kesinlikle çok güzel olacak. Tabii ki de her videom çok güzel. Ama bence en güzel videolarım Minecraft figür videoları. Ben Minecraft oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Neyse, kapatmadan önce meşaleleri koymamız gerekiyor. Ben meşaleleri böyle yapmak istedim arkadaşlar. İsterseniz siz de farklı türlü yapabilirsiniz. Tabii villa yapacaksınız. Şimdi merdivenimiz burada. Böyle koyalım. Buranın içine de su dolduralım. Evet arkadaşlar, buradaki havuzumuz hazır. Başka bir şey eklesem mi diye düşünüyorum. Hı, buldum. Havuzumuza merdiven ekleyebilirsem ekleyeceğim.
Şimdi evimizden dışarı çıkalım. Villamızın üst katını yapalım. Yani, yani çatısını. Çatısını demek istedim. Üst, kat, üst katını zaten yapmıştık az önce. Özür dilerim. Hmm. Başlıyoruz arkadaşlar çatısını yapmaya. Böyle çatı yapmak güzel arkadaşlar. Yani çok çatıya benziyor yani. Tabii. Yani neyse. Bir çatıya benziyor. Hava da kararmak üzere. Hızlı olmalıyız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, villamız bitti. Pek bir villaya benzemedi ama güzel oldu. Şimdi içine girelim. Evet, birinci katımız yatak odası. Böyle. Şimdi ikinci katımız havuz katına çıktık. Havuz katı da böyle. Güzel, böyle yüzüyorsunuz işte. Minecraft tarzı. <laughs> Şimdi arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Umarım villa videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşürüz.